24 puanda kaldı. 5. sıradaki yerini korudu değerli izleyiciler. 8 haftalık bir seri yakalamıştı Göztepe sayın seyirciler. 8 haftalık seri geçtiğimiz hafta yine Kanal 35 ekranlarından canlı yayınlanan mücadelede Tarsus İdman Yurdu mağlubiyetiyle şok mağlubiyette son bulmuştu. Yeni bir seri yakalama çabasındaydı Göztepe. O parolayla çıkmışlardı bugün sahaya. Hatayspor'un 9 puan gerisindeydi. Bu galibiyette puan farkı 6'ya düştü. Bu arada Göztepe'li futbolcular taraftarlarının yanına gelerek galibiyeti kutlama içerisindeler. Göztepe'li taraftarlar mutlu, futbolcular mutlu. Haftaya zorlu bir mücadele bekliyor yine Göztepe'yi sayın seyirciler. Pendikspor'u yendikten sonra Turgutluspor deplasmanına gidecek. Bu da ligin ilk yarısının son karşılaşması olacak. Turgutluspor deplasmanı. Turgutluspor'un da 21 puanı var 15. hafta itibariyle. Evet, Özgür Zengin ve futbolcuları taraftarlarla birlikte marşlar eşliğinde kendi evinde gelen, İzmir'de gelen 3 puanın sevincini yaşıyor. Haklı galibiyetin haklı sevinci var sarı kırmızılı oyuncularda sayın seyirciler. Pendikspor'sa ligin son haftasında Tarsus İdman Yurdu'yu evinde ağırlayacak sayın seyirciler. Onu da belirtelim. Eğer Göztepe maçı kaybetmiş olsaydı Pendikspor'un altında kalacaktı. Evet, Göztepe'li oyuncular taraftarlarıyla galibiyetin sevincini yaşamaya devam ediyor. Müthiş bir sevinç var diyor Alsancak Stadyumunda sarı kırmızılı taraftarlarda. Futbolcular taraftarlarla kucaklaştı. Evet.